Başkent Bakü'nün şehre hakim bir tepesinde ziyaretçilerini kabul ediyor.
Avrupa, Asya, Arap Yarımadası ve Afrika'da mazlumun gözyaşını dindirmek, adaleti sağlamak için şehit düştüler.
Üç kıtada seksenin üzerinde şehitlikte binlerce askerimiz yatıyor. Onlar içerisinde en büyüğü ise Azerbaycan'da yer alıyor. Azerbaycan'da başkent Bakü'nün işgalden kurtarılması için bu coğrafyaya gelen Kafkas İslam Ordusu'ndan bin yüz otuzun üzerinde şehidimiz bulunuyor.
on beş Eylül bin dokuz yüz on sekiz yılında Azerbaycan, Rus, Ermeni ve İngiliz güçlerin işgalinden kurtarıldı. Türk Kafkas İslam Ordusu bu uğurda ülkenin dört bir yanında şehitler verdi.
Bakının azad edilməsi ilə biz cümhuriyyətimizi əməli şəkildə e, reallaşdırdıq və Azərbaycanda demokratik dövlət quruculuğu prosesinə başlanıldı.
Bakü'nün kurtarılmasıyla biz Cumhuriyetimizi gerçekleştirdik. Azerbaycan'da demokratik devlet kuruluşu işlemi başladı.
Bu mərhələnin əsas qəhrəmanı isə mərhələnin əsas qəhrəmanı isə Qafqaz İslam Ordusudur.
Bu sürecin esas kahramanı ise Kafkas İslam Ordusu'dur. Onun komutanı Nuri Paşa'dır ve burada savaşan kahraman Türk askerleridir.
Qafqaz İslam Ordusunun komandanı Nuri Paşa Xudayardir və burada savaşan qəhrəman türk əsgərləridir.
Kafkas İslam Ordusu sadece Azerbaycan'ı işgalden kurtarmadı. Orduyu da kurarak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin temelini attı. Azerbaycanlılar da şehitlerin aziz hatıralarına ve kabirlerine her zaman sahip çıktı. Hatta birçok Azerbaycanlı bedel ödemeyi bile göze aldı.
Azərbaycan müstəqil olduqdan sonra biz bu məzarları axtarmağa başladıq.
Azerbaycan bağımsız olduktan sonra biz bu mezarları aramaya başladık.
Məlum məzarların sayı azdır. Bu məzarları qoruyan insanları bu illərdə Sibirə insanları qorxsunlar ki, bu məzarları yamaqlamasın.
Belirli olan mezarların sayısı azdı. Bu mezarları koruyan insanları otuzlu yıllarda Sibirya'ya göndermişlerdi. İnsanlar korksun ve bu mezarları korumasın diye.
Bugün Nahçıvan ve Azerbaycan'ın muhtelif bölgelerinde on beş şehitlik ve otuzun üzerinde şehit mezarı bulunuyor. Azerbaycanlılar da Bakü'nün kurtuluş yıl dönümü olan her on beş Eylül'de Türk şehitliğini ziyaret ediyor.